Sektörün önde gelen isimlerini siz değerli izleyicilerimizle buluşturduğumuz Şehrin Nabzı programından hepinize merhaba sayın seyirciler. Bu hafta sağlık köşemizde sizlere İstanbul'dan Profesör Doktor Ayhan Koçak hocamızın yanından sesleniyoruz. Hocam merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum hocam. Tanıyabilir miyiz sizleri?
Adım Ayhan Koçak. Beyin cerrahi uzmanıyım. Profesör unvanına sahibim. Şu anda Taksim Eğitim Araştırma Hastanesi Beyin Cerrahi Kliniğinde görev yapmaktayım.
Hocam alanınızda ağırlıklı olarak hangi tedavileri uyguluyorsunuz?
Ee, Beyin cerrahinin bütün ameliyatlarını yapmakla birlikte ben tercihim kraniyal cerrahiler, yani beyin ameliyatlarını daha çok severim. Özellikle de beyin baloncuk ameliyatları ve yüze vuran ağrı olan trigeminal nevralji konusunda ciddi tecrübem var.
Peki baloncuklara bağlı beyin kanamaları dediniz hocam.
Evet.
Baloncuklara bağlı beyin kanamaları nedir? Neler yol açar bunlara?
Bunlar doğumsal bir takım özelliklerden yola çıkarak çevresel faktörlerle, özellikle sigara, alkol ve stres en önemli kaynak. Buna bağlı beyin damarlarında baloncuklar oluşur ve bunların yırtılmasına bağlı hastalarda ölümcül kanamalar olabilir. Bunların e, ciddi cerrahi tedavilere ihtiyacı olur.
Tedavi sürecinden sonra hasta normal yaşantısına ne zaman dönebiliyor?
Bu kanamanın beyinde oluşturduğu hasara bağlı. E, kabaca beyin kanaması geçirip hastaneye ulaşabilen hastaların üçte biri eski hayatlarına geri dönerler. Üçte biri kusurlu olarak hayatlarını devam ettirirler. Üçte biri ise en mükemmel tedavilere rağmen kaybedilme riskine sahiptir. Dolayısıyla ciddi önemi sahip bir hastalıktır. Ee,
Peki tekrarlanma olanağı var mıdır hocam bunun tedaviden sonra?
teorik olarak olmakla birlikte uygun tedavi edildiğinde toplumla eşdeğer kanama risklerine geri dönmüş olurlar.